Verileri sıralama. Excel'de çalışırken en sık kullanılan veri düzenleme araçlarından biri sıralamadır. Excel'e verileri girerken herhangi bir alana göre sıralı olarak girmek oldukça zaman alan bir işlemdir. Sıralama işleminde veriler artan veya azalan şekilde sıralanabilir. Örnekte müşteri adına göre A'dan Z'ye sıralama yapılmak istenmektedir. Bunun için müşteri adı sütunundaki bir hücre seçilir ve A'dan Z'ye sırala düğmesi tıklanır. Tüm kayıtlar müşteri adına göre yeniden düzenlenmiş olur. Tabloda tek bir alan yerine birden fazla alan üzerinde sıralama yapmak istenilebilir. Böyle bir sıralamada veri sekmesinin sırala ve filtre uygula grubunda bulunan sırala seçilmelidir. Sırala penceresinde düzey ekle butonuna tıklayarak istenen sıralama ölçütlerinin eklenmesi gerekir. Sıralama ölçütleri eklendikten sonra sıralama koşulu bölümünden sıralamanın değerler veya başka bir kritere göre yapıldığı seçilir. Düzen bölümündense sıralamanın şekli belirlenir. Örnek için müşteri adının yanında toplam tutara göre büyükten küçüğe sıralama yapılmak istendiğinde düzey ekle düğmesine tıklanır. Eklenen düzey için sütun alan toplam tutar, düzey alanı da büyükten küçüğe doğru olarak seçilmelidir. Tamam düğmesine tıklandığında yapılan sıralama ayarına göre tablo yeniden düzenlenmiş olur.